Arkadaşlar merhabalar. Şu anda Yoğurt Adam hesabımdayım. 24'e 3 gidiyorum. Bugün hedefimiz daha yukarılara çıkmak videoda. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Dünyada 16.lığı ve 48.liği olan bir oyuncuyla oynuyoruz. Bol şans diyelim. Evet, o da bol şans dedi. Fair play çerçevesinde maça başlamış olduk. Evet, bakalım ne oynuyor. Şöyle bir emoji attık. Eğer ki rakip oynamazsa diyecektim ama rakip oynadı. Hemen yavru ejderi atın. Buradaki amacım aslında yavru ejderle savunmak değil. Oduncuyu arkadaşlar ana kuleye çekmek. Ve oduncu birazcık hani ana kuleye çekerken dikkatli olunması gereken kartlardan. Çünkü çok fazla hata yapılabiliyor. Çok hızlı olduğundan dolayı tam süresini tutturmak gerekiyor. Yani oduncu da kasırga atarken çok fazla fail olabiliyor. Ona dikkat edin. Onu bırakacağım. Zaten ana kulemiz de açık. Yani büyülü okçu da vursun hatta. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Bu destede eşleşme aslında bende gibi ama tam olarak değil. Alev topunu nasıl kullanacağına bağlı değişir rakibin. İskelet ordusunu buradan attım. Çünkü tomruğu olabilir. Varil de olabilir. Tomruğu varmış. Evet. Böyle atmam çok doğru bu arada. Hani direkt dibine atsaydım iskelet ordusunu, hem çok kolay olurdu iskelet ordusu, hem ana kulenin desteğini almazdık. Daha sıkıntı olurdu. Oduncu atacağım. Bu destede cehennem ejderi vardır diye biliyorum. Anka da oluyor bazen ama. Ya cehennem ejderi var ya anka var havadan. Şöyle yavru ejderi attım. Bir destekleyelim orayı. Neyi var? Evet, bu arada aynen cehennem ejderi varmış. Çünkü oraya ya cehennem ejderi ya anka atacaktı. Tamam. Sol tarafı vermedik. Bu bizim için güzel. Çünkü buraya mutlaka oraya iksir harcayacak arkadaşlar. Bir can bile olsa oraya bir iksir, iki iksir harcayacak. Ve bu da bizim için avantaj. Bir iksiri kesinlikle küçümsememek lazım. Evet, orada cehennem ejderini tanklamak için öyle bir keşiş hamlesi yaptı ama elektro ejderimiz güzel çalıştı. Tamam. Artık bizim arkadaşlar 3 taca gitmemiz lazım. Çünkü sola gidersem sağdan atak yapabilir. O yüzden benim tek şu anda şeyim 3 taca gitmek. Hemen önüne şifacıyı atıyorum. Acilen benim elektro ejderimin bu arada dönmesi lazım. Evet, büyülü okçuyu birazcık farklı bir yerden attı ama iyi bir oyuncu tabi. Elektro ejderi şuradan atalım. Yani bu maçın kilit kartı zaten elektro ejder. Cehennem ejderini eğer ki yakalarsınız diyecektim ama buradan bir atak yapıyor şu anda. Bir kasırga atalım. Evet, dikkatli olmamız lazım. Ana kulemizin canı bu arada 3000 falan. Dikkat edelim. Herhalde vermedik. Şu arkadan iskelet ordusunu da atalım. Yani çok riske atmayalım kendimizi. Güzel bu arada. Golem şu anda öfkeli bir şekilde şifacı ile birlikte vuruyor. Ve ilk galibiyetimizi aldık. 3 tacımızı aldık. Dünyada 16. olan bir oyuncu yendik. Fair play çerçevesinde iyi oyundu diyerek de bitirelim. Evet, bu arada 3 taç aldık. Tacımız bayağı iyi. Yani yaklaşık olarak maç başı 2 tacımız var.
Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Not Freezer geldi. Evet. Freezer, Freeze dondurma. Böyle bir oyuncu vardı. Dünyada 126.lığı olan bir oyuncu. Sağlam bir oyuncuyla oynuyoruz yine. Evet, yine fair play çerçevesinde güzel bir şekilde başladık. Normalde hani böyle çok emoji atmalar olur. Ben sevmiyorum yani, iyi oyunlu falan diye genelde oynamayı seviyorum aslında. Ama bazı oyuncular emoji atabiliyor ama bizim ilk iki oyuncumuz gerçekten <laughs> fair play oyuncular çıktı. Şimdi amacım aslında beklemek. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bakın, oduncu eğer ki oynuyorsanız ve oduncuyla başlamak istiyorsanız mutlaka ki ana kulenizin arkasından atın. Çünkü köprüden atarsanız ve rakipte kasırga varsa direkt olarak ana kulesini açar. Bakın biraz önceki maçta arkadan atmasına rağmen biz açtık hatta. Bu yüzden arkadan atın arkadaşlar. Yani köprüden oduncu atarak başlamayın. Oduncuyla eğer ki maça başlamak istiyorsanız. Şöyle bir yavru ejder. Evet, bu arada aynen cidden mezarlık dondurma oynuyor bu arada. Aynen. Aynen. Hemen şöyle bir kasırga atalım. Oradaki amacı sadece kuleye vurmak veya atak yapmak değil, toplayıcımı da almaktı. Çünkü mezarlık dondurma destelerinde büyük büyü olmaz. Ve toplayıcımızı dikebiliriz. Böyle bir avantajımız olur. Ama onların da şöyle bir avantajı vardır. Yavru ejder kasırga dondurma yapıp alan hasarıyla bizim kartlarımızı alabiliyor. Yani onun dondurma kasırga avantajı var alan hasarıyla. Bizim de toplayıcı avantajımız var. Bakın arkadan attık. Bu çok önemli. Çünkü bu destede kasırga var. Aslında hani söylediğimin ne kadar doğru olduğu da buradan çıktı. Rakipte kasırga vardı ve köprüden atsaydık ana kulesini açardı. Eğer ki elinde kasırga olsaydı tabii. Şimdi şifacıyı buradan atalım. Hedefim orayı savunmak. Dikkatli olalım yine de. Tamam, iki kat iksire giriyoruz şu anda. Güzel. Ya bu desteler aslında hani iki kat iksirde bu desteler de avantajlı ama bizim de bir avantajımız var. Biz ağır olduğumuz için avantajlıyız. O da yavru ejder, kasırga, dondurma falan cehennem ejderiyle eritebileceği için avantajlı. Şimdi elektro ejderi atalım diyeceğim. Yok, bir oduncu atalım. Bu destelere karşı maçı kazanmak için kesinlikle havayı kazanmanız lazım arkadaşlar. Yine bir hava maçı aslında. Havayı alan maçı alır. Yani direkt olarak belki en doğru tabir budur. Bu arada elektro ejderinin oradan cehennem ejderine tekrardan dönmesi çok iyi oldu. Hemen bir golem daha atalım. Bu arada arkadaşlar büyük büyüm yoksa ben yine bir toplayıcı dikebiliyorum. Çünkü vuramıyorsak rakibe toplayıcı dikerim yani. Elektro ejder hala çalışıyor bu arada. Efsane iş yaptım. Çok güzel. Hemen buradan bir oduncu atalım. Kasırgaya atıyorum. Çok fazla hasar aldık orada. Güzel. Tamam. Bir elektro ejderimiz daha var ama 500 cana düştü. Arkadaşlar bu son şansımız. Yani aldık aldık alamadık kaybettik şu anda. Hemen buradan elektro ejder. Elektro çarp onu hemen hızlıca çarp. Çok güzel. Tamam. Güzel. Şu an çok iyi gidiyoruz. Hemen oduncuyu da atıyorum.
Çok sağlam bir oyuncuyu yendik bu arada. Yani bir de Freezer diye bir isim koyduysa gerçekten hani mezarlık dondurmanın üstadı diyebileceğimiz oyunculardan birisidir ve kazandık. Evet. Çok iyi oldu bu arada. 2'de 2 gidiyoruz. Bir taç aldık ama çok problem değil. Galibiyet almak daha önemli. Çok iyi durum şu an bizim için. 26'ya 300. Evet, rakibimizi bulduk. Gaucho geldi. Dünyada 77.liği olan bir oyuncu. Evet, Hawaiian Beast. Beast daha doğrusu. Hawaii bu arada Amerika'ya bağlı bir ada arkadaşlar. Pasifik Okyanusu'nda bulunuyordu yanlış hatırlamıyorsam. Özellikle volkanların çok olduğu bir ada arkadaşlar. Yani volkanlar anlamında birazcık tehlikeli bir ada olduğunu belirtmemiz lazım. Yine deprem durumları falan da o Hawaii'de çok fazla. Çünkü o Pasifik dediğimiz yer depremlerin çok olduğu bölgeler. Kaliforniya falan oralar da Pasifik'tir. Şili de aslında Pasifik Okyanusu'na kıyısı vardır. Oralarda çok deprem olur. Hawaii'de. Yani Hawaii'den gerçekten birisiyle oynadıysam mutlu olurum. Çünkü Hawaii gerçekten yani nüfus anlamında çok az nüfusu olan bir bölge aslında. Amerika'ya bağlı ülke değil. Ama görmek isterdim bir Akdenizli olarak da neyse. Maçımıza geçelim. Rakibin destesi aynen şey destesi ya bu. Kraliyet domuzlu yaşlı cadılı bir deste var. O deste muhtemelen. Çünkü o desteği sonrasında Goblin çeteli olarak oynuyorlardı. Oklarını attı. Güzel. Oklarını atması demek bizim için iskelet ordusu demek zaten. Şimdi burada toplayıcıyı hemen dikelim diyecektim. Hemen iskelet ordusunu attım ama şimdi rakipte yaşlı cadı var. Muhtemelen var tabi, bilmiyorum ama aynen. İşte iskelet ordusu da seviniyoruz diyoruz ama yaşlı cadı olunca bizi bitiriyor. Hani yaşlı cadı aslında bize anti de denebilir. Çok da değil ama biraz anti. Şifacıya atalım. Özellikle bundan sonraki kraliyet domuzu atağında ana kulemizi açarsak çok rahatlarız. Çünkü hem goblinler hem o hayalet hem kraliyet domuzları ana kuleyi açmamız bizim için çok iyi olur. Neyse, toplayıcımız var. Bir golem atağına çıkalım. Şimdi rakipte bu arada balıkçı var. Bu yüzden arkadaşlar hani deste bilmek çok önemli. Balıkçı sadece kraliyet devinde olmuyor. Tamam. Elektro ejderi atalım. Burada iskelet ordusunu atacağım ama amacım 3 tacı vermemek. Yani kuleyi vereyim, o problem değil. 3 tacı vermeyelim. Ama bayağı gelecek. Hemen oduncuya atıyorum. Arkadaşlar kasırgayı elimizde tutmak zorundayız. Balıkçısı var çünkü. Bakın elimde tutuyorum. At o balıkçıyı.
Çektik. Çok güzel. Çok güzel oldu. Dev iskelet bu arada evet kulede patlayacak ama oraya alamaz. Oraya alamaz. Şimdi ben şuraya atacağım. Dikkatli olalım. Aynen buradan gelecek. Hemen oduncuyu da atıyorum. Çok güzel. Çok güzel savunduk. Hemen buradan gidelim. Dikkatli olalım bu arada. Alamaya da biliriz. Alır mıyız orayı? Şöyle bir kasırga yapsak. Güzel. Oduncu da vuruyor. Yani şimdi şey atmak istemiyorum. Okları attı bu arada ama yani şu an dev iskelet yaşıyorken risk olur. Toplayıcı dikeceğim ya. Çünkü çok iksir harcadı. Toplayıcı dikeceğim. Hani uzatmaya arkadaşlar. Uzatma şu anda 1 dakikası da geçti. Yok 10 saniyesi mi geçmişti? 2 dakika pardon. Yani uzatmada toplayıcı dikiyoruz. Sütadam destesi gerçekten çok farklı bir deste arkadaşlar. Yani Sütadam destesini anlayabilmek için, Sütadam destesinin stratejisini anlayabilmek için bazen hani gerçekten Sütadam destesi oynamak gerekiyor. Çok farklı bir stratejimiz var bizim. Ama köprüden bir golem gider. Gider köprüden golem. İki tarafa da çok fazla vurduk. Yani aynen balıkçı diyecektim tam da. Yani balıkçıyla çeksen de hemen şöyle bir kasırga hatta. 3 tacı alırız, bizim için daha iyi olur. Taç taçtır arkadaşlar. Alır mıyız? Golem. Golem vur. Çok güzel bu arada. Bir tane vurup patlayacak. 349. Kasırga 58 vuruyor. Ve 53. Çok güzel. Çok iyi oldu. Bundan sonra arkadaşlar sadece kasırgayı çevirmemiz gerekecek. Şöyle hatta yaşlı cadının kafasını iskelet ordusunu bıraktım. Ve ilk galibiyetim, pardon ilk diyorum. Üçüncü galibiyetimizi aldık. Güzel oldu. 27'ye 300 bu arada. Dünyada 77.'yi de yendik. Bayağı sağlam, güzel bir şekilde gidiyoruz. 27'ye 300. Evet, aynı rakip bir daha geldi bu arada. Bir daha maça girdim. Gaucho dünya 77.si bir daha geldi. Ama destemi biliyor. Yani destemi bilen rakiplere karşı ben çok zorlanıyorum. Yani özellikle mesela böyle bazı oyuncular beni tanıyor küreselde. Destemi bildikleri zaman çok tedirgin oluyorum. Bakın şu an iskelet ordusunu attım. Oklar atacak gibi duruyor. Toplayıcıyı dikelim mi? Ne yapacaksın? Yaşlı cadı, evet. Şifacıyı arkadan atalım. Yaşlı cadı bizi çok zorluyor ya. Bir de işte bakın destemizi de biliyor ya, onu bekliyor şu anda. Hani oraya ben en azından işte iskelet ordusuyla savunayım. Rakip de gitsin yaşlı cadı atsın. Orayı verdik. Orayı verdik arkadaşlar. Toplayıcı dikeceğim. İşte rakip destemi bilirse böyle oluyor. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Eğer ki şu an kazanırsak ilk 50'ye de gireceğiz. Çünkü 28 galibiyette de tacımız yüksek. Yani ilk 50'ye garanti gireriz herhalde.
Tamam. Kulemizi kaybettik ama toplayıcımız hayatta arkadaşlar. Üzülmüyorum çok fazla. Çünkü güzel bir atak tutturursam bu maçı alabileceğimi düşünüyorum açıkçası. Hemen bir golem bırakalım. Kasırgayı balıkçıyla güzel bir şekilde yakalarsak, şifacıyla da dev iskeletin bombasına karşı güzel bir şekilde iyileştirirsek bu maç bizim. Şimdi öncelikle balıkçıyla hemen şu an bir anda öbür tarafa çekebilir. O yüzden şifacıyı şöyle golem hizasında solda atacağım. Aynen şu şekilde atalım bir. Fena değil. Şifacı mutlaka kullanıyoruz bu arada. Çünkü çok güzel bu arada. Çok güzel bir pozisyon. 3 kartı birden çektik. Elektro ejder çok güzel çalışacak. Hemen oduncuyu dağıtıyorum. Orayı alırsak çok iyi olur bizim için. Oduncuyu dağıttım ki o dev iskeleti hemen eritelim. Ardından şöyle birazcık bekleyelim. Bombasını yavru ejder almasın. Yavru ejderle destekliyoruz. Şifacı da bombaya karşı iyileştiriyor derken bu bizim için ortadan iskelet ordusu demek. Çünkü rakip oklar attı. Ve arkadaşlar bu maçımızı da kazandık. İlk 50'ye de girdik bu arada arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde yine güzel bir 3 taşla videomuzu bitirelim. 3 taşları almamız çok iyi oluyor. Çünkü galibiyetlerde bize bir averaj olarak bu yansıyor. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar. 36. sırada 55 taşla videomuzu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.